Yeniden merhaba. Toplam fark formülleriyle, yani trigonometrideki toplam fark formülleriyle beraberiz. Bu videoda sadece sinüs ve kosinüs çözeceğiz. Tanjant ve kotanjanta daha sonra bakacağız. Formüllerimiz 4 tane. Sinüs toplam, sinüs fark, kosinüs toplam, kosinüs fark şeklinde. Şimdi sinüs formüllerinde dikkat edeceğiniz şey şu. İsimler zıt çarpılıyor. Kosinüste ise isimler aynı çarpılıyor. Yani sinüs A çarpı kosinüs B var. Yanında kosinüs A çarpı sinüs B var. Yani birincinin sinüsü ikincinin kosinüsü, birincinin kosinüsü ikincinin sinüsü biçiminde. Kosinüse gittiğimizde ise isimler aynı olarak çarpılıyor. Yani ikisinin de kosinüsü, daha sonra ikisinin de sinüsü şeklinde. Diğer taraftan bu formüller ikişer ikişer birbirine benzer. Yani sinüs A artı B'yi bilmek A eksi B'yi yazmayı kolaylaştırır. Cos A artı B'yi bilince de cos A eksi B ondan kopyalanır. Burada dikkat edilecek bir de ne var? İşaretler var. <clears throat> Şimdi sinüste artı açılımı, yani sinüs toplam açılımında karşı tarafta ortada artı olur. Artı iken artıdır. Eksi iken de eksidir. Fakat kosinüste tam tersine artılıyı açarken, yani toplam formülünü açarken karşıda eksi, eksiyi açarken ise karşıda artı var. Yani sinüs işaretle barışıktır. Kosinüs işaretle zıt düşer. Ona dikkat edeceksiniz. Şimdi o zaman bunların üzerinden soru çözmeye başlayalım. Sinüs 75. <clears throat> Şimdi böyle bir açıyı biz bildiğimiz açılara dönüştürebiliriz. Tabii şunu da diyelim, her açıyı değil. Yani sinüs 70 dese aynı şansımız yok. Hani nedir bizim için kriter? Şimdi 30 var, 45 var, 60 var. Biz bu açıyı ezberden ya da üçgenden faydalanıp çözebiliyoruz. Ama bir 70 nedir bunu bilemeyiz. Şimdi 30, 45, 60'ta elde edilebilecek birkaç tane açı var. Bunlardan biri işte 30, 45'i toplarsam 75 yapar. 60, 45 toplamında 105 yapar. 105 de sorulabilir. Veya 60'ta 45'in farkı 15 yapar. Yine 45 30'un farkı gene 15 yapar. Yani 15'i, 75'i ve 105'i bize sorabilirler. Böylece bunlardan elde edilebilir. Ama dediğim gibi herhangi bir açıyı bunlardan elde edemezsiniz. O zaman biz 75'i 45 30 diye düşünelim. Şimdi sinüs açımı neydi? Açılımı neydi? İsimleri farklı çarpacaksınız. Yani birincinin sinüsü, ikincinin kosinüsü. Sonra birincinin kosinüsü, ikincinin sinüsü. 30'da 45'i kullanarak bu şekilde açılımı yaptık. Ondan sonra sinüs 45'i bileceğiz. Kök 2 bölü 2. Kosinüs 30'u bileceğiz. Kök 3 bölü 2. Kosinüs 45'i bileceğiz. Kök 2 bölü 2. Ve sinüs 30'u bileceğiz. 1 bölü 2. Kök 2 ile kök 3 kök 6 yapar. Bölü 4. Kök 2 bölü 4 yandan gelir. Toplamda kök 6 kök 2 bölü 4 olur. Daha da öteye gitmez. Sorularda bazen de açılmış hali verilir. İşte burada olduğu gibi 42'nin sinüsü var. Sonra kosinüsü. Yanında da tam tersi. Önce kosinüsü sonra sinüsü var. Şimdi 42 ile 18'in bir açılımı var. Nedir diye bakıyoruz. İsimler farklı çarpıldığına göre bu bir sinüs açılımıdır. Ve arada toplamı olduğuna göre sinüs toplam açılımıdır. Yani 42 artı 18. Bu da sinüs 60 yapar. Tabi yine sinüs 60'ı biz biliyoruz. O yüzden kök 3 bölü 2 olarak yazmak durumundayız.
Üçüncü soru olarak pay ve paydada açılımlar verilmiş. Yine 45 ile 25 payda geziniyor. İsimlere bakıyorum. Ters çarpılmışlar, yani zıt çarpılmışlar. Sin kos çarpımı. O zaman bu sinüs açılımıdır. Aşağıya bakıyorum. Kosla kos çarpımı, sinle sin. O zaman o da bir kosinüs açılımıdır. O zaman yukarıda sinüs 45 ile 25'in farkı. Aşağıda ise kosinüs 55 ile 15'in toplamı var. Demiştik sinüste çıkarmaysa çıkarmadır ama kosinüs de çıkarmaysa toplamadır. O yüzden altta topladığımıza dikkat edin. Bunun sonucunda sinüs 20 bölü kosinüs 70 elde edilir. Şunu da belirtelim. 25'te mi 45 çıkartmalıyım? 45'te mi 25 çıkarmalıyım? Burası önemli. Sinüslere bakarak çıkartacaksınız. Yani sinüs 45, sinüs 25 diye bitiyor. Yani sinüs açılımı sinüsle başlar, sinüsle biter. Dolayısıyla girişte sinüste ne varsa, çıkışta da sinüste ne varsa birinciden ikinciye doğru, baştan sona doğru çıkarma yapacaksınız. Yani eğer bu 45 yerine 25, 5 yerine 45 yazsam, ters yazsam o zaman 25 eksi 45 yaparak icabında eksiye de mal olsa ters çıkartacaksınız. Bu önemlidir. Burada hata yapılabilir. Diğer taraftan toplamı 90 olan açıların birinin sinüsü birinin kosinüsüne eşittir. Yani sin 20 ile cos 70 sadeleşir ve sonucu 1 bulur. Dördüncü soruya geldiğimizde 48x'in pi olduğu bir yerde 9x 7x paya 10x ile 2x de pay diye yayılmış. Şimdi pay kısmında kosa kos sine sin yani kosinüs açılımı var. İsimler aynı. Payda kısmında sin kos kos sin yani isimler ters çarpılmış, zıt çarpılmış. O zaman sinüs açılımı var. O zaman pay deyince kosinüs açılımı, peki ne yapacağız? Toplayacağız. Neden? Kosinüs de eksi diyorsa topla. Ama payda da sinüs açılımında 10 eksi 2 8. Çünkü orada çıkarma varsa sinüs de çıkarılacak. Diğer taraftan <clears throat> 48x'i 2'ye bölersen 24x pi bölü 2 olur. Burada da şu kural devreye girer. Toplamı 90 olanın sinüsü kosinüsüne eşittir. 24'ü 16x artı 8x diye düşünebilirim. Demek ki bizim beride bulduğumuz cos 16x sin 8x toplamı 90 eden açılardır. Dolayısıyla birbirini götürür ve yine 1 olur. Beşinci soruya geldiğimizde bu güzel bir sorudur. Biraz daha ağır bir sorudur. Sinüs 80, tanjant 50, kosinüs 80. Baktığımız zaman burada tanjant araya girmiş. Tanjant bize ne demek istiyor acaba diye baktığımız zaman tanjantı burada kullanamayız. Bizim hatırlayın girişteki verdiğimiz açılımların hiçbirinde tanjant yok. Ne yapalım? Tanjantı hemen sinüs kosinüs dönüştürmesiyle dönüştürelim. Tanjant demek sinüs bölü kosinüs demektir. Elimize bir payda belirdi. Paydayı o zaman eşitleyelim. O zaman sin 80 cos 50 ile çarpılır. Payda eşitlenir. Ve böylece gördüğümüz manzarada bir açılım var. Nedir bu? Sin cos çarpımı gelmiş. O zaman sinüs açılımıdır. Toplama varsa toplam açılımıdır. Yani yukarısı sinüs 80 artı 50 olur. Yani aslında sinüs 130 olur. Bölü kosinüs 50. Şimdi 130 nedir sorusunun cevabı bu 11. sınıfta öğrendiğiniz indirgeme metodudur. Yani önce bunu 180 eksi 50 diye düşünürüz. Yani pi eksi 50. Pi ismi değiştirmez. Yine sinüs olarak kalır. İkinci bölgede sinüsün de işareti artı olduğu için burası sinüs 50 olarak yazılabilir. Sinüs 50 kosinüs 50 sadeleşmez. Bunlar ancak tanjant 50 olarak yazılabilir.
Şimdi bu soruya baktığımızda 5. soruyla aslında mantığı aynı. Sadece burada tanjant yerine kök 3 verilmiş. Biz de hemen kök 3 yerine tanjant yazarız. Kök 3 demek tanjant 60 demektir. Bu deminkine göre biraz daha zor bir soru. Çağrışımı daha zor. Yine deminki yaptığımızı yapacağız. Tanjant 60'ı sin 60 bölü cos 60 yazacağız. Payda eşitleyince cos 75 çarpı sin cos 60 gelir. Sin 60 da sin 75 ile bakınca burada cos cos sin sin, yani isimler aynı çarpıldığına göre kosinüs açılımıdır. O halde kosinüsün toplam açılımıdır. Çıkarma ise toplama yapıyorduk. Kosinüs 75 artı 60'tır. Bunları topladığımızda kosinüs 135 oldu. Kosinüs 135 bölü kosinüs 60 var. 135 yine ikinci bölgede pi eksi 45, yani 180 eksi 45 diye yazılabilir. Bu da ikinci bölgede kosinüs eksidir ve pi'de isim değişmez. Kosinüs 45 olur. İndirgeme yapmış olduk. Artık 45'in ve 60'ın kosinüsleri bellidir. 45 kök 2 bölü 2, 60 da kosinüs de 1 bölü 2'dir. Bölü 2'leri sildikten sonra eksi kök 2 olarak sonucu buluruz. Bu da içlerinde belki en zor soru. Sin x cos y toplanmış, cos x sin y çıkarılmış. Bunların sonucu belli. Sinüs x eksi y isteniyor. Şimdi hani ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz derler. O zaman biz bir ne istiyoruz ona bakalım. Sinüs x eksi y ne demektir? Birincinin sinüsü öbürünün kosinüsü. Sonra birincinin kosinüsü ikincinin sinüsü. Şimdi aradığımız şey aslında bu. Bunu nereden elde edebilirim? Şimdi burada sin x cos x cos y çarpımı yukarıda kare açılımından gelir. Neden? Çünkü birincinin karesi, ikincinin karesi ve çarpımın iki katı diye bir şey vardı. Orada çarpım gelmiş olacak. O halde ben bunun karesini alayım. Tabii bu nasıl görülebilir? Bu biraz tecrübesi olan öğrencinin göreceği bir şeydir. Yani biraz soru çözmüş olmayı gerektiren bir soru bu. Zaten o yüzden zor soru diyoruz. O halde taraf tarafa kare alırsak birincinin karesi sin kare x çarpımın iki katı, sonra ikincinin karesi cos kare y 1 bölü 16 olur. Alttakine aynı şeyi yaparsak birincinin karesi sonra çarpımın iki katı ikincinin karesi eşittir 9 bölü 16. Bunları taraf tarafa toplarsak sin kare cos kare her zamanki gibi 1 yapar. İki parantezinde ortayı toplarsak sin x cos y eksi cos x sin y olur. Sonra en son cos kare sin kare deyince de 1 olur. Karşı tarafı da toplarsak 10 bölü 16 olur. Birleri topladığımızda 2 yapar. Arada sin x cos y, cos x sin y dediğimiz yanda demiştik. Biz bunu arıyoruz. Bu açılımdır. Nedir? Sinüs x y açılımıdır. O zaman iki tane sinüs x y bulduk. Karşıda da 10 bölü 16. 2 sin x y'yi yalnız bıraktığımızda 10 bölü 16'dan 2'yi çıkartırsak sinüs x eksi y 2 katı yani eksi 6 bölü 16 yapar. İkileri sadeleştirirsek orada yer kalmadı, sol tarafa yazıyorum. Sinüs x eksi y eksi 3 bölü 16 bulunacaktır. Evet, şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.